Selamünaleyküm arkadaşlar. Bayağıdır video çekmiyorduk. Koyunlarımızın akşam yemlemesini yapıyoruz. Bu Zvartbles koçumuz. Zvartbles anaç koyunumuz. Peki. Bu koyunumuz hastalandı. Toparladık. Şu anda hızla kilo almaya devam ediyor. Romanov Zvartbleslerimiz. Bunlar Merinoslar. Yine Romanov. Arkadaşlar Zwartbles var. İki tane Romanov'umuz var. Ee, bir on on beş tane de Merinos bıraktık. Artık yavaştan yavaştan Zwartbles'e dönüyoruz. Diğer Merinoslarımızı anaçlarını elden çıkardık. Bunlar Merinoslar, ee, dokuz on aylık toplularımız. Bunları da saldık koça. Kondisyondan düşük sadece bir koyunumuz var. O da bayağı bir hastalanmıştı. İğne, ilaç. Düzelttik, şu anda toparladı. Ciğer iğnesiydi, iç dış parazitti. Onları yaparak serum. Bunu yılan sokmuştu. Yılan soktuktan sonra bayağı bir kondisyondan düştü. Şu anda toparladı Allah'a şükür.
Karabaş. Bu alabaşımız, bu karabaşımız. Koçumuz bu arkadaşlar. Zwartbles orijinal. Beyaz koyunlarda gen aktarımı yüzde doksan sekiz diyelim. Görüldüğü gibi kuzuları kendine benziyor arkadaşlar. Merinos koyundan olma bu siyahlar. Bunların hepsi F bir. Bu da Zwartbles orijinal ana, anaç koyunumuz. Koçumuzun bir bu var alaca, bir de bu var. Bir tane de erkek var alaca. Üç tane alaca kuzumuz oldu. altmış tane kuzumuz oldu Zwartbles koçumuzdan. Üç tanesi alaca, diğerleri baba neyse kuzular da aynı oldu. Evet arkadaşlar, herkese helalinden bol kazançlar, hayırlı günler.